JoJo'da stand sahibi olmanın tüm yolları. JoJo's Bizarre Adventure serisinde stand sahibi olmanın pek çok yolu var. Gelin tüm bu yollara hızlı bir şekilde bakalım. Birinci yol. Doğuştan stand sahibi olmak. Kimi insanlar hiçbir şeye ihtiyaç duymadan doğuştan stand sahibi olabilirler. Ne diyelim, hayırlı olsun. iki. Stand okları. Vücuduna stand oku saplanan birisi gerekli direnci sahipse bir standa sahip olabilir. Ama eğer değilse onu acılı bir ölüm bekler. White Snake diskleri. Pucci'nin standı olan White Snake size bir disk taksaydı sizce ne olurdu? Tabii ki stand sahibi olurdunuz. Ama yine de diskin sizi kabul etmesi lazım. Yok ben onu takayım, ben bunu takayım yapamazsın. Öyle bir dünya yok. dört. Hazreti İsa'nın ceset parçaları. Hazreti İsa'dan bahsetmeme pek gerek yok diye düşünüyorum. İsa öldükten sonra ceset parçaları dört bir yana saçılıyor ve bu parçaların enerjisine maruz kalan insanlar olur olmadık şekillerde stand sahibi oluyorlar. Çok fantastik değil mi? Bir sonraki shorts videomuz sizce ne olsun? Yorumlara yazabilirsin.